Herkese merhaba. Bugün 3 yıldır kullandığım roborock robot süpürgemden ve bu kullanım esnasında edindiğim bilgi ve tecrübelerden bahsedeceğim.
Starting to clean.
Robot süpürgeler son birkaç yıldır oldukça popüler. Biz araştırma yaparken en fazla talep gören markalardan biri de Roborock'tı. Hala da öyle. Bu gördüğünüz Roborock'ın Xiaomi için ürettiği S5 modeli. Şu anda piyasada bulunmuyor. Onun yerine S5 Max'in olduğunu görebilirsiniz. Arada da kayda değer bir fark yok. S5 Max'in S5'ten tek farkının paspas modu için kullanılan su haznesinin birazcık daha büyük olduğu söylenebilir. Onun haricinde kullandıkları batarya, emiş güçleri hep aynı. Yani S5 Max için araştırma yapanlarınız da varsa bu video size de bir fikir verecektir. Zaten bu video bir ürün incelemesinden çok yapacağım genel testleri, tecrübelerimi ve fikirlerimi paylaştığım bir içerik olacak. Şimdi kısaca süpürgemin özelliklerinden bahsedeceğim. Ardından robot süpürgelerle ilgili olarak genel değerlendirmelerimi yapıp robot süpürge almak mantıklı mı ya da bu gibi cihazları kimler almalı gibi konulara değineceğim. Roborock S5 şık bir görünüme sahip. Evin herhangi bir noktasında durması görsel açıdan bir rahatsızlık vermiyor. Süpürgenin çapı 35, yüksekliği ise 9.6 cm. Çap ve özellikle yükseklik neden önemli? Çünkü aldığınız süpürgenin ayaklı mobilyalarınızın altına girip çıkabilmesi daha detaylı temizlik yapabilmenize olanak tanıyacaktır. 58 Watt gücündeki motor 2000 Pascal bir emiş gücü sağlıyor. Emiş testlerini videonun ilerleyen kısımlarında görebileceksiniz. Üzerinde 5200 mAh lityum iyon bir pil bulunuyor ki bu pil Roborock'ın yeni modellerinde de kullanılmaya devam ediyor. Süpürgenin alt kısmında bir adet ana süpürme fırçası ve bir adet de köşe temizlik fırçası bulunuyor. Cihazın üzerinde 6 adet sensör var. Bu sensörler sayesinde süpürge düz zeminden halıya geçiş yaptığını algılayabiliyor. Eşyalara hızlı bir şekilde çarpmıyor ve yönünü bulabiliyor. Zaten hafif baskı uyguladığında ön tarafındaki kısım esniyor ve darbeyi de emiyor. Üst kısımda bulunan lazer sistemi ile evinizin haritasını çıkartabiliyor ve bu haritalama sayesinde daha hızlı hareket edebilirken aynı zamanda evdeki odaları da bölgelere ayırabiliyor. Böylece evin bir odasını temizlemek istediğinizde uygulama üzerinden istediğiniz kısmı seçerek sadece o odanın temizlenmesini sağlayabiliyorsunuz. Bizdeki süpürgenin toz haznesi yaklaşık yarım litre. 3+1 bir evde halılar seriliyken haftada bir süpürüldüğünde bu haznenin tamamı doluyor. Halılar yokken yarısı boş kalıyor. Süpürgenin aynı zamanda ıslak mop özelliği de var. Alt kısmına takılan 140 ml kapasiteli bir su haznesi ve bez ile halılar yokken zeminlerin silinmesini sağlayabiliyorsunuz. Aslında robot süpürge için araştırma yaparken benim çok mantıklı bulduğum özelliklerden bir tanesi değildi. Birincisi, bir karış bir bez ve az miktar bir suyla 3+1 bir evin düzgün bir şekilde temizlenmesini, mop yapılmasını beklemek doğru olmaz. Zaten daha temizliğin yarısına geldiğinde içindeki su haznesi bitmiş oluyor. İkincisi ise yerlerde halı varken mop özelliğini kullanamıyorsunuz. Çünkü mop halıya takılabiliyor. Cihazın hareketini yavaşlatıyor ya da engelleyebiliyor. Daha da kötüsü halıya geldiğinde suyu kesmediğinden dolayı halılar da ıslanıyor. O nedenle sadece yaz aylarında bütün halıları kaldırdığımızda nadir olarak kullandığımız bir özellik. Ancak bu özellik roborock 7 ile beraber daha mantıklı bir hale geldi. Çünkü artık süpürgeler halıya geldiğinde sensörler halıya geldiğini algılıyor ve arka kısımdaki mopu yukarıya doğru kaldırıyor ve suyu kesiyor. Dolayısıyla roborock 7'den itibaren aldığınız bir robot süpürge ile halılar serili olsa dahi mop özelliğini daha verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca yine yeni modellerinde su haznesini de büyüttüler. Yaptığım bir mop testini de sizinle paylaşmak isterim. Gördüğünüz yüzeyin üzerine çay dökülmüş ve leke kurumuş. Süpürgenin bu tarz bir yüzeyde nasıl sonuç verdiğine bakacak olursak lekeli yüzeyleri ancak birden fazla defa üzerinden geçerek temizlediğini fark edebilirsiniz. Tabi bu durum roborock S5 için geçerli. Yine Roborock'ın yeni modellerinde mop kısmını da titreşimli hale getirmişler. Böylece mop performansını da arttırmışlar.
Süpürme kısmına geldiğimizde ise fikrim çok daha farklı. Bu cihazları verimli bir şekilde bütün yüzeylerde kullanabiliyorsunuz. Kendi süpürgem için konuşacak olursam çekiş gücü fena değil. 2000 Pascal'lık bir çekiş gücü sağlıyor ve bu güç evinizi kabaca tozdan arındırmaya yetiyor. Çok hoş bir görüntü olmadığını biliyorum ancak tek süpürme ile haftalık olarak evden ne kadar tozu süpürdüğünü de size yakından göstermek istiyorum. İlk defa kullanıp bu sahneyle karşılaştığımda oldukça şaşırmıştım. Roborock'ın yeni modellerinde çekiş gücünün artık 5000 Pascal'ın da üzerine çıktığını düşünürsek artık bu sistemin de kabaca süpürmekten çıkıp ince temizliğe gittiğini de söyleyebiliriz. Süpürme içinde büyük ve küçük parça süpürme testlerini hem düz hem de halı olan yüzeylerde test ettim. Düz yüzeylerde her iki testimde de S5 fena performans göstermedi. Gördüğünüz büyük parçalar plastik, kağıt ve ceviz kabuğu. Küçük parçalar ise çiçek toprağı. Gördüğünüz gibi seramik üzerindeki büyük parçaların tamamını tek seferde kolaylıkla temizleyebildi. Küçük olan toprak parçalarda ise 3 tur süpürme sonrasında derz aralarında bir miktar kalıntı bıraktı. Aynı testi halı üzerinde yaptığımda ise büyük parçaların yine neredeyse tamamının temizlendiğini ancak ince toprak parçaların az da olsa halı aralarında kaldığını fark ettim. Muhtemelen emiş gücü 4000 Pascal ve üzeri olan süpürgelerde hiçbir kalıntı kalmayacaktır. Roborock modelleri akıllı telefon uygulamalarıyla çok verimli bir şekilde kullanılabiliyor. Mevcut piyasada bulunan tüm modellerde bu özellik var. Süpürgenizi evin kablosuz ağına bağlıyor ve cep telefonunuza tanıtıyorsunuz. Böylelikle evinizde olmasanız dahi uygulama üzerinden süpürme işlemini başlatabiliyor. Cihazın batarya durumu, ne kadar alanı kaç dakikadır temizlediğini, anlık olarak nerede temizlik yaptığını görebiliyorsunuz. Günlük ya da haftalık programlar ayarlayarak periyodik aralıklarla düzenli temizlik yapılmasını da sağlayabiliyorsunuz.
Bu cihazlarda dikkat edilmesi gerekli olan noktalardan bir tanesi bakımı. Genelde mobil uygulama üzerinden kontrol edilebilen cihazlarda hangi parçaların ne sıklıkta temizlenmesi ya da değiştirilmesi gerektiğini görebiliyorsunuz. Ben her süpürme sonrasında toz haznesini boşaltıyorum. Alt kısımdaki fırçaları temizliyorum. Özellikle uzun saçlar fırçalara çok fazla takılıyor. Bunların birikmesi de makineyi zorluyor ve verimi düşürüyor. Filtresini ise 4-5 süpürme sonrasında çıkartıyor ve önce kuru bir şekilde çırptıktan sonra üzerine çamaşır suyu döküp bir süre bekletiyorum. Ardından iyice yıkayıp kurumaya bırakıyorum. Sensörleri ise haftada bir mikrofiber gözlük temizleme bezleriyle bastırmadan siliyorum. Çünkü sensörler çok fazla tozlanırsa süpürge engelleri fark etmekte zorlanmaya başlıyor. Bazen mobilyalara daha hızlı çarpabiliyor. Yedek parça konusu bir diğer önemli nokta. Artık Roborock markasının yedek parçalarına internet üzerinden çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. Her modeliyle ilgili olarak gerek orijinal gerekse yan sanayi parçalarını bulmak mümkün. Örneğin ben S5 için AliExpress üzerinden bu fırça ve filtrelerden 4'er 5'er adet satın almıştım. Bu 3 sene içerisinde sadece bir defa ana fırçayı değiştirdim. Bir defa da filtre değişikliği yaptım. Ben parçaları alırken yurt içindeki fiyatları AliExpress'e göre 2 katı daha fazlaydı. O nedenle yurt dışından almayı tercih ettim. Size de tavsiyem, alacağınız ürünü uzun yıllar kullanma niyetindeyseniz ara sıra değiştireceğiniz bu parçalardan birkaç tane yedekte tutmanız yönünde olacak. Pil ömrü de çekiş gücüyle beraber en fazla merak edilen konulardan bir tanesi. Roborock uzun yıllardır bütün modellerinde 5200 mAh'lik lityum iyon bir batarya kullanıyor. İlk aldığımızda 120 metrekare 3+1 evi süpürdükten sonra bataryada daha %65'lik bir kısım kalıyordu. 3 sene sonra ise bu oran 40 civarlarına indi. Yani 3 yıllık kullanım sonrasında bataryasının bir %25 civarında azaldığını söyleyebiliriz. Diyelim ki pilin ömrü iyice azaldı ve cihaz evi tek seferde süpüremez hale geldi. Bunun da testini gerçekleştirdim. Batarya belli bir seviyenin altına indiğinde süpürge süpürme işlemini bırakıp otomatik olarak şarj istasyonuna geri geliyor. Bataryayı doldurduktan sonra da temizlik işlemine kaldığı yerden devam edebiliyor. Kısaca muhtemelen bir Roborock süpürge aldığınızda uzun yıllar batarya değişimi gibi bir ihtiyacınız olmayacaktır. Vakti geldiğinde ise batarya değişimini yetkili servisleri aracılığıyla yapabiliyorsunuz.
Geldik tüm bu anlatımların neticesindeki ana soruya: robot süpürge alınır mı? Buna değer mi? Bence haftanın 5-6 günü yoğun bir şekilde çalışanlar, hareket etmekte zorlananlar, yaşça büyük olan kişiler, 7-24 küçük bebekleriyle ilgilenmek durumunda olanlar, özellikle toza alerjisi olup her gün süpürge yapmak durumunda kalanlar için bence hayatı kolaylaştıracak ürünlerden bir tanesi olabilir. O nedenle bu tarz bir ürünü tavsiye ederim. Fiyatları 3 sene önce biz alırken de ucuz değildi. Şimdi hiç ucuz değil. Bunun farkındayım. Size naçizane önerim, eğer böyle bir ürün arıyorsanız bütçeniz dahilinde size satın aldıktan sonra teknik destek ve kullanım desteği sağlayabilecek güvenilir bir markayı tercih etmeniz yönünde olacak. Bu arada az önce söylemiş olduğum kategorilerden bir tanesine girmeyip vakti olmasına rağmen süpürge yapmaya, temizlik yapmaya üşenenler varsa bu cihazları onlar için tavsiye etmiyorum. Çünkü bugün süpürge yapmaya üşenen kişi yarın öbür gün bunun bakımlarıyla uğraşmaya üşenecektir, çalıştırmaya üşenecektir. Bu kişiler için gereksiz bir harcama olabilir. Evet, benim robot süpürgeler hakkında yıllar içerisinde edindiğim tecrübeler, bilgiler ve düşüncelerim bu kadardı. Eğer siz de bir robot süpürge arayışı içindeyseniz ya da bir robot süpürge kullanıcısıysanız olumlu olumsuz bilgi ve düşüncelerinizi yorum bölümüne ekleyebilirsiniz. Böylece hep beraber bu videoyu daha zengin bir kaynak haline dönüştürebiliriz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuş. Eğer varsa kafanızdaki soru işaretlerine cevap verebilmişimdir. Eğer bunu gerçekleştirdiysem bu videoda amacına ulaşmış demektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.